Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde kendime bir ev yapmıştım. Boktan bir ev. Bu evi tabii ki de sileceğim. Şöyle silelim. Ama ilk önce şu ürünlerimi alacağım. Bu ürünleri ben kaç saatimi harcadım. Evin içi karanlık. Evi belki sonra yaparım diye düşünüyorum. Bugün odun kazacağım ve bugün kazma yapacağım kendime. Kazmam var mıydı? Evet varmış. Taş şeymişim. Kömür bulmaya çalışacağım. Demir de elmas bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Bak şuralarda bir yerlerde yapalım. Nerede yapalım onu bilmiyorum. Kendime bir tane kürek alacağım. Kazı alanı diye. Yani kazı alanı yapacağım. Bak mesela bak şuraya yapabiliriz. Arkadaşlar biraz tabletim kasıyor. Bak arkadaşlar şuradan şöyle şöyle taşı inene kadar böyle yapacağım. Bakın arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Buna tabii merdiven de ekleyeceğiz. Of. Ama mobilden oynamak ne kadar zor arkadaş ya. Bilgisayar oynasam daha kolay oluyor. Hop şunları da kıralım. Hop kır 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 kır. Hop arkadaşlar evet gördüğünüz gibi geldik. Şimdi buraya bir yol yapacağım. Böyle güzel bir yol. Güzel bir yol yapacağım ve buraya ismini maden koyacağım. Böyle çıkılabilir, inilebilir madenimiz oldu şu anlık. Bu madeni daha daha geliştireceğim. Şöyle şuralarını kazayım. Ben ne yaptım? Dur dur aga dur dur. Şuralarını şöyle yapalım. Ha, tamam. Şimdi kazmaya başlayabiliriz. İlk önce şuralardan kazalım. Şuralardan şöyle başlıyoruz. Direkt kömür bulduk. Kömürü iyi. Kömürle şey yapacağım ben zaten. Kömürle ben meşale yapacağım. Meşale iyi. Bayağı iyi kömürler bulduk ha. Buradan çıkalım. Hop hop. Hop buradan geliyoruz. Ve kömürleri biz direkt meşaleye dönüştürelim. Şimdi meşalemizi alıp evimizi bir aydınlatalım. İlk önce şöyle biraz aydınlatalım. Biliyorsunuz ki evimiz aydınlık değil.
İki tane kaldı. İki tanesini şöyle şuradan şuraya koyuyorum. Ve kapıyı kapatıp devam ediyorum. Arkadaşlar durun. Server'ı biraz kasıyor. Onun için üzgünüm. Bir de kendime de mi alsaydım, yok ya. Bu kömürleri ben çubuk da toplamam lazım. 5. level'e ulaştım. Ben en iyisi şey yapayım arkadaşlar. Durun. Durun arkadaşlar. Şuradan bir tanecik daha şey yapacağım. Şey aydınlık olsun. Kazma nerede? Kazma kazma. Balta pardon. Baltayı alacağız. Balta al, kaz. Kaz. Şunları al. Çık yukarı. Belki arkadaşlar şu evimize girelim. Evimizden direkt bir tanecik şey yapacaktık değil mi lan? Odunları bizim şeye dönüştürmemiz lazım. Kaç tane kalmış? Hop, son 1, 2, 3, tamam. Şunları şöyle bir tane şeye dönüştürelim. Ve buradan şuradan 4 tane alalım. 4 tane aldık. 4 tane almışız. Hop. Bir de şey sandığımızı açalım. Sandığımıza hiçbir şey yok. Böyle şeylerimizi koyalım. Kömürler kalsın arkadaşlar. Bunları al al al. Bunları al. Şöyle şöyle koyayım. Bir sürü şey koyacağım. Çünkü abi lazım değil yani o kadar. Kapıya ihtiyacım yok bunları. Hayır, yemeği al. Yemek işimize yarayabilir. Şunlardan çıkaralım. Şunu koy. Şunu da şöyle hop koy arkadaşlar. Evet, şuradan. Ya ping giriyor arkadaş. Şuradan şöyle. Hop. Ya niye ping giriyor? Ping girme. Allah Allah. Ping giriyor ya. Bunu aydınlatma şeyini kırdım. Şunu şuraya koyalım.
Bir şey bulamıyoruz şu anda. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Hop, şunu şöyle alalım. Taş maş lazım bize. Sonra buradan gir. Arkadaşlar geri geldim. Ali gelmiş yanıma. Ali hoş geldin.
Bulduk.
Tamam Ali.
Bulduk. Ne oldu?
Arkadaşlar yakmamız lazım. Evimi güzelleştirir miyim onu bilmem ya. Bu evi bir baksan zaten leş.
Bir camı girmedim değil mi abi?
Öldürmek istesem bile öldürür. Neyse arkadaşlar biz yolumuza devam edelim.
Bir canıma girmemiştim sanırım.
27 tane taş topladım. Bu taşları al abi. Hiç demir bulamadım ha.
Sonra hayatta kalmadan mı bunları yaptın abi?
Biraz bu pişmişti. Sus Ali. Şuradan biraz 4 XP alalım. 12 bize yeter. Arkadaşlar şuradan şuraları güzelleştireceğim. Hop, şuradan şöyle şuradan şöyle şuradan ayağımız ağrımasın diye bunları hayır.
Niye yanlış koydun?
Gelsen şöyle şöyle
Benim de baba like katıldı.
şöyle şöyle.
İnanıyorum.
Ali geldi. Bol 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 like atın.
Boş boş diyorum.
4 tane daha aldık.
Lütfen abi.
Ya of abi.
Beni üzüyorsunuz.
Lan. Bu arada arkadaşlar saklambaç modu gelsin mi?
Yıkalan
Bir sürü mod var biliyorsunuz. Bir saklambaç modu gelsin mi? Yani saklambaç oynayalım mı Minecraft'ta? Bunu yorumlara yazın, bekliyorum.
Bence oynayalım. Bence
Yorumlara yazarlarsa. Bir de like atarsınız. Çok sevinirim.
ben sevinirim.
Arkadaşlar böyle şey yaptım. Güzel mi oldu diyemem. Yani biraz güzel oldu diyebilirim. Çünkü inmekte zorlanıyordum. Bir de fidanımız olmuş. Fidanımızı nereye koysak? Şuraya koyalım.
Yakında tarıma da başlayacağız arkadaşlar. Ben şu anda maden yaptım.
İğrenç bir tane vardı.
Madenimiz biraz iğrenç çünkü falan vesaire. Madenimiz biraz iğrenç. Biraz iğrenç. Şuradan şunu koyalım.
Kapıyı nereden anladın?
Devam edelim.
Çünkü reklam nereden anladın?
Hop, şunları şöyle kıralım. Taşlar bize lazım değil. Bana demir lazım.
Bana da elmas lazım. Altına kendime elmas yaptım.
Of. Abi ben ne kadar da şanssız bir de madeniymişim ya. Hiç demir bulamadım.
Oğlum oradan madene girsen.
34 tane taşım oldu ya. Taş. Kas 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 artık yeter.
Abi bir kere de Roblox videosu çekek mi?
Ha?
Bir kere Roblox videosu çekek mi?
Yok, çekmek istemiyorum.
Zaten çok kasıyor.
Tamam.
Madene kadar açtım ki çok az.
Taşları modunu bu kadar açtık ki ev yapılabilir yani. Madene ev yapmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like'larınıza göre madene ev yapacağım. Gizli sığınak yapacağım.
Ben demek ki videosunu yapmayın.
En az 1 ila 2 like gelirse madene gizli sığınak yapacağım. Yani 1 ila 2 like gelirse ya. Ya ilk zırhımızı yapmıştık biliyorsunuz önceki bölümde.
50 like gelsin.
Kafatası derisi var. Kafa şeyi var. Kafa koruyucu var. Ne diyorsun o?
Kafa koruyucu mu? <laughs>
Neyse. Ben biraz şeye çıkmak istiyorum.
O diri kalsın. Deri deri.
Orman, yani deri kask işte. Ben unuttum onun adını.
Ben de unuttum lan.
Neyse gelelim şuradan şunları kazalım.
Kazma diyorum. Ama kazma diyorum.
Bir dakika, orada bir şey vardı. Dur şunları kazayım. Gideceğim bakacağım, orada bir şey vardı. Dur.
O slime oğlum.
O slime. Slime nasıl gel lan?
Slime videoları. Slime videoları.
Slime.
<laughs>
Abi oha. Slime. Sen nasıl geldin?
Tamam. Ortadan geldim abi. Nereden?
Sen nasıl geldin ya?
Buradan.
Oha. Gel dur dur dur. Gelme. Gelme lan. Dur gelme.
İleri pisliği.
Aa vuruyor vuruyor vuruyor, bana vuruyor.
Oğlum benim canım gitti diye hemen korkma lan.
Bunlar burada kalsın. Vuruyor bunlar, ben ondan korkuyorum ya.
İnsan sana vurunca ağlamıyorsun. Adam vurunca mı ağlıyorsun?
Ali sus. Allah Allah. Kaç tane XP çıktı la?
8.
Ah ah ah.
Oha. Oğlum zengin olduk lan. Zengin.
Abi korkunç.
Abi hiç korkunç değil mi?
Slime, bir de slime canavarı onlar. Bilenler vardır.
Slime canavarı mı? Büyük olduğuna göre mi?
Benim
Abi bir ses geldi. Dur bak, buralardan bir ses geliyor.
Abi kafam iyicene gitti lan.
Kim kuruyor lan?
Sen kural.
Ses geliyor ya.
Oğlum sen kuruyorsun.
Bak bak, örümcek sesleri geliyor. Ama hiç kimse beni korkutamaz.
Korkutuyordu. Az önce sen mi önce korkutamıyor?
3 tane fidan dökülmüş. Bunları da şöyle.
Oğlum benim beynim kasın içine gitti lan. Benim gitti.
Bunları büyütmemi istiyorsanız kalp atın.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Bugün maden yaptık ve meşale yaptık. Taş kazdık.
Evet.
Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kalın bay bay.
Like atmayı unutmayın.
Bye.